Biz geçici sergi salonumuzda Hatay Cumhuriyeti ile ilgili bir sergi açtığımızda ziyaretçilerden bir tanesi kendi anısını anlatmıştı. Babaannesinin son indirilen bayrağı gördüğünü ve o son indirilen bayrak sırasında Fransız askerlerinin hüngür hüngür ağladığını, Hatay'ı vermek istemediklerini, bir gün geri gelmek istediklerini söylemişti.
Böylesi kadim topraklarda, böylesi güzel bir müze olması bizi çok mutlu etti. Müzelik Öyküler belgeselinde Askeri Müzeler Serisi İskenderun Deniz Müzesi'nin öyküleriyle devam ediyor.
İskenderun neden önemli? İskenderun İsos bölgesi, Payas civarında bulunan İsos bölgesinde Büyük İskender ve Pers Kralı Darius'un savaştığı bir bölge. Savaş sonrasında Darius ordularıyla beraber Mardin bölgesine doğru kaçarken Büyük İskender İskenderun bölgesine geliyor ve kendi ismini verdiği Aleksandret şehrini kuruyor. Bu nedenle İskenderun bizim için çok önemli bir şehirdir. Ayrıca Birinci Dünya Savaşı'nda burası İskenderun sancağı olarak bağımsız bir sancak haline getiriliyor. Atatürk'ün 15 Mart 1923 Adana ziyareti sırasında iki genç kızımız, birisinin adı Ayşe Fitnat, üzerlerine siyahlar giyinmiş ve ellerinde prangalar vurulmuş bir şekilde birinin üzerinde İskenderun, diğerinin üzerinde Antakya yazan yazılarla Mustafa Kemal'in önüne atlayarak, Mustafa Kemal Atatürk'ün önüne atlayarak "Paşam bizi kurtar" dediği ve bunun üzerine de Mustafa Kemal Atatürk'ün, bu önemli bir kelimedir Hatay için, 40 asırlık, bakın burada 40 asırlık diyor, 4000 yıl. 40 asırlık Türk yurdu esir kalamaz. Hatay benim şahsi meselemdir diyerek o tarihten itibaren Hatay'ın kurtuluşu için büyük çalışmalar ve gayretler gösteriyor.
Hatay benim şahsi meselem diyen Atatürk'ün öykülerini bulacaksınız bu müzede. Hatay Devleti'nin kuruluş öyküsünü, 40 asırlık Türk yurdunun nasıl özgürlüğe kavuştuğunun öyküsünü dinleyeceksiniz. Müzelik Öyküler belgeselinin ruhunu taşıyan bayrak öyküsünü dinleyeceksiniz.
Mustafa Kemal Atatürk buranın bir devlet haline gelmesini görüyor fakat bağımsızlığını kazandığını görmüyor maalesef. Şöyle de bir durum var. Mustafa Kemal Atatürk bütün planlarını daha önce yapmış ve burası için özel bir bayrak tasarlamıştır. Bu bayrağın şöyle bir özelliği vardır. Bu bayrak aynı Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağına benzemekte olup tek farkı ortasındaki kırmızı yamadır. Bu konuyla ilgili bizim araştırmalarımız iki adet rivayet mevcuttur. Birinci rivayet Mustafa Kemal Atatürk'ün o ortasındaki yamayı el ile dikilmesini istediği. İkinci rivayet ise o bayrak tekrar gönderden indirildiğinde o el ile dikilen ip sökülüp tekrar göndere Türk bayrağı olarak çekilmesi maksadıyladır. Yine o bayrak bizim Hatay salonumuzda sergilenmekte olup ziyaretçilerimiz sırf onu görmek için özellikle diplomasi kanalıyla Türkiye Cumhuriyeti Kurulduktan sonra Milletler Cemiyeti'ne yapılan baskılar sonrasında diplomasiyle kazanılan ilk topraklar olması vesilesiyle bu bayrağı da gelip burada görebilirler.
O yüzden müzeleri gezmeyi seviyoruz. O yüzden Müzelik Öyküler belgeselini çekiyor, öykülerini dinliyoruz. Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı askeri müzeleri de gezerken inanılmaz öykülerle karşılaştık. Teşekkürler bu müzelere verilen emeklere. Teşekkürler bu öyküleri bize ulaştıranlara.
Her müzenin bir öyküsü vardır. Her müzenin kendine ait eserleri vardır. Her müze kendi bölge ve içinde bulunduğu konuma muhakkak hizmet eden önemli eserleri vardır. Bizim ise birkaç tane önemli eserimiz vardır. Aslına bakarsanız 400 kalem eser barındırmaktayız bünyemizde. Fakat bunlardan birkaç tanesi var ki hem hatırasıyla hem anısıyla gerçekten başka yerde göremeyeceğiniz eserlerdir. Bunlardan birincisi Çanakkale Savaşı sırasında Henry Sadler adındaki bir erin o savaşta gördüklerini sulu boya üzerine resmettiği 8 adet sulu boya resim. Biz ziyaretçilerimizin gerçekten o küçücük kağıda bu kadar çok ayrıntının ve o günkü tarihi belgeler olarak bakarsak buna, tarihi belgeyi gelip görmelerini isteriz. Müzemizin en nadide eseri Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizlerin Anzaklar için yaptırdığı motivasyon mendilidir. Motivasyon mendilinin şöyle bir özelliği vardır. Özellikle ziyaretçilerimize bunu belirtiyoruz. Başka yerde göremeyeceğiniz bir mendil. Sadece müzemizde veya çok nadide müzelerde görebilirsiniz. Mendilimizin özelliği şudur. İngilizler Anzaklara savaşta motivasyon olsun diye yaptırıyor bu mendili. Mendilin 3-4 köşesinde bayrak bulunmaktadır. Sol üst köşesindeki bayrak Avustralya sömürge sancağı. Sağ alt köşesindeki bayrak Yeni Zelanda sömürge bayrağı. Sağ üst köşesindeki bayrak İngiliz donanma bayrağı. Sol alt köşesindeki bayrak ise eğer İstanbul'u geçselerdi İstanbul'a çekecekleri sömürge bayrağıydı. Üzerinde ise ay yıldız tutulacak yazmaktadır. Aslında İngilizlerin hayallerini görecekler. Mendilimizin adı The Constantinople. Planımızın adı Plain of Troy. Görüldüğü üzere ne Konstantinopol'den ne de Truva'dan vazgeçmediklerini İngilizlerin burada görüyoruz. Özellikle gelen ziyaretçilerimize vurgulamak istediğimiz nokta, kimse hayalinden vazgeçmiyor.
O sulu boya tabloları, o motivasyon mendilini yakından görmek insanın vizyonunu genişletiyor.
Yolu Gaziantep'e, Kahramanmaraş'a, Adana'ya düşen herkese söylüyoruz. Yolunuzu muhakkak İskenderun'dan geçirin, künefesinden, Hatay dürümünden tadın, kentin güzelliklerini görün ve muhakkak İskenderun Deniz Müzesi'ni ziyaret edin.
Kıbrıs Savaşı gazimiz gelmişti. Bizim bir Kıbrıs Savaşı zamanında verilmiş hatıra madalyamız var. Bize emanet edilmiş. Kıbrıs Savaşı gazimiz geldiğinde madalyayı gördü ve gerçekten o anları tekrar yaşadı. Oradaki resimlere baktı. Kendisi o eğitimlerde ve talimlerde bulunmuştu. Kendisi de bize hatıralarından bahsetti. Gerçekten biz de onunla beraber üzülmüştük. Gerçek yaşananları duyunca her şeyin anlatılmadığı veya her şeyin anlatıldığı gibi olmadığını öğrenince gerçekten biz de onunla beraber duygulanlar yaşamıştık. Biz ziyaretçilerimize özellikle danışma bölümünden girişten itibaren şu konu hakkında uyarmak istiyoruz. Kılıçların ve objelerin üzerindeki yazılar, kitabeler bunlar bizim için çok değerlidir. Özellikle Hasan Hüsnü Paşa'mızın kılıcı üzerinde. Kendisi 22 yıl Bahriye Nazırlığı yapmış, donanmanın gelişiminde katkıda bulunmuş, gelişimi görüp artık yetişmiş bir Bahriyeli ihtiyacıyla ilk Bahriye Mektebi'ni kurmuş, Denizci Mektebi'ni kurmuş. Akabinde yeni gemiler sipariş etmiş, metal gemiler sipariş etmiş, kitaplar bastırmış, Bahriye Dergisi'ni ve Bahriye Tersanesi'ni kurmuş bir paşamızdır. Osmanlı-Rus Savaşı'nda 3 büyük deniz harbine katılmış ve bu katıldığı savaşlarda da kullandığı kılıcın üzerine Osmanlıca olarak yazdırmıştır. Ziyaretçilerimizden isteğimiz objeleri gezerken üzerlerinde bulunan işaretlere dikkat etmeleridir.
Özellikle miğferlerin üzerindeki boy damgalarına yakından bakın. Haliç Boğazı'na çekilen zinciri muhakkak inceleyin. Sulu boya tablolarını inceleyin. O tablolarda inanılmaz detaylar var. Mesela Afrika kökenli askerlerin Türk askerlerine saldırdığını göreceksiniz. Hatay salonundaki Hatay Cumhuriyeti bayrağını görün. Hamidiye Kruvazörü'nün hikayesini muhakkak dinleyin.
Müzemizde tabii Bozcaadalı Hasan Hüsnü Paşa'nın kılıcından ziyade Türklerin savaşlarda kullanıldığı diğer kılıçlar da mevcuttur. Bunlardan bir tanesi de yatağandır. Yatağan ters açılı bir kılıçtır. Kanuni Sultan Süleyman döneminde ortaya çıkan bir kılıçtır. Dikkat edilirse tek tarafı keskindir. Kılıcımızın tutma yerinden dolayı kulaklı olarak tabir edilmektedir. Gelen ziyaretçilerimize yine buradan söylüyorum, üzerlerinde yazan yazılara özellikle dikkat etsinler. Yatağanlarımızın üzerlerinde muhakkak kimin yaptığı, yapıldığı tarih ve kim için yapıldığı yazar. Yatağanlarımızın üzerinde yine La feta ina Ali, Ali'den yiğit yoktur yazar. Büyük kılıçların üzerinde ise bu devam eder. İna Seyfe Zülfikar diye.
Buradan ziyaretçilerimize Türklerin kullandığı ilk kılıçları, ne tür savaşlarda kullanıldığını, sadece bu kılıçları Türklerin kullandığını özellikle belirtmek isterim. Müzemize geldiğinizde Osmanlı salonunda özel bir yay göreceksiniz. Bu yayın anlamı şudur: sadece Türklerin kullandığı, Oğuzlardan bu yana kullandığımız bir yay olmasıdır. Müzemizdeki yay Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferinden kalmadır. Yayın özelliği şudur: kompozit bir malzemeden yapılmıştır. Yani kompozitten kastımız üzerine hayvan bağırsakları, yağları ve çeşitli malzemeler sarılarak ahşabın üzerine işte bir süre kalıpta bekletiliyor, kaynatılıyor, soğutuluyor, kalıpta bekletiliyor ve uzun bir süre yay olması için sağlanıyor. Üzerinde çile dediğimiz ipi çekiyoruz. Bir takım terimler de zaten okçuluktan gelmektedir. İyi bir okçu olmanız için çok çile çekmeniz gerekiyor boşa. 3000 adet çile çekmeniz gerekiyor. Yine bir okumuz var. Okun üzerinde de ince, kalın ve ince şeklinde okumuz gitmektedir. Buna endam diyoruz. Eskiden bu oku yaparken endam vermek, oka endam vermek tabiri vardır. Görüldüğü üzere bir takım tabirlerimiz okçuluk terimlerinden gelmektedir. Ayrıca okçu olan kişiye hemen ok teslim edilmiyor. Enfal suresi 117. ayet kulağına üflenerek okçu olması sağlanıyor. O da manası şudur: sen atmadın, Allah attı, sen vurmadın, Allah vurdu ayetidir.
Müzeleri gezerken sadece kültürünüz artmaz, hayat görüşünüz de gelişir. İskenderun Deniz Müzesi gerçekten çok kapsamlı bir müze. Askeri tarihi, denizcilik tarihini öğrenirken diğer yandan yörenin kültürüne de şahitlik ediyorsunuz. Hatay bölgesini, kültürünü, tarihini anlatan yöredeki tek müzedir.
İskenderun Deniz Müzesi'ne geldiğinizde girişte sizi danışma bölümümüz karşılamakta. Aynı zamanda danışma bölümümüzde hediyelik eşya satışlarımız da mevcuttur. Yine 9 sergi salonu, bir geçici sergi salonu ve yine buraya gelen çocuklarımız için, gençlerimiz için denizcilik tarihini anlatan ya da resmi tatillerde, resmi bayramlarda o güne özel hazırlanan videoları seyredebilecekleri sinevizyon salonumuz mevcuttur. Yine 9 salonumuz kendi içinde Osmanlı salonu, Cumhuriyet salonu, İskenderun ve Hatay salonu olarak ayrılmıştır. Çanakkale salonumuza geldiğinizde Çanakkale'ye gidemeyenler için küçük bir Çanakkale salonu dizayn ettik. Buraya geldiklerinde Çanakkale savaşlarında savaşan askerlerimizin hangi kap ve kacaklarla yemek yediklerini, yine hangi şartlarda savaştıklarını, hangi mermileri kullandıklarını, yine taktıkları süngüler, süngülerin üzerindeki yazılar, kullandıkları silahlar, hepsini burada küçük bir Çanakkale salonumuzda görebilirler. Bizim amacımız İskenderun Deniz Müzesi'nde Çanakkale Savaşı ruhunu küçük de olsa yaşatmak.
Müzemizdeki her eser çok önemli, her eser çok değerli. Fakat müzemizin İskenderun ve Hatay bölgesinde olması münasebetiyle ziyaretçilerimizin geldiği zaman İskenderun salonumuzda bulunan botu ve Hatay salonumuzda bulunan bayrağı ve Hatay'ın ilk Cumhurbaşkanı Sayın Tayfur Sökmen'i özellikle bilmelerini isterim.
Müzelerin öyküleri vardır ve bu belgesel o öykülerin peşinden koşar. İskenderun Deniz Müzesi'nin öykülerini dinlerken bu belgeseli yaptığımız için bir kez daha mutlu olduk. Muhakkak bu müzeyi ziyaret etmelisiniz. Çocuğunuzu, annenizi, babanızı, sevdiklerinizi götürmelisiniz.
Birinci Kut Savaşı 4 ay süren bir kuşatmanın ardından kazanılmış bir zaferdir. Birinci Kut Savaşı'nda teslim olan General Townsend teslim olduktan sonra tabancasını teslim eder ve kendisine tabancası tekrar iade edilir ve İstanbul'a sürgüne gönderilir. Bu süre zarfında kendisine bir subay tahsis edilir. Kendisini yönlendirmek ve kontrol altında tutmak için. General Townsend daha sonra esaretten kurtulduktan sonra bu subaya kendisine yaptığı davranışlardan dolayı tabancasını teslim eder, hediye eder ve daha sonra bu subayımızın da ailesi bu tabancayı İstanbul Deniz Müzesi'ne, İstanbul Deniz Müzesi de İskenderun Deniz Müzesi'ne kurulmasından sonra İskenderun Deniz Müzesi'ne obje olarak bağışlıyor. İskenderun'da olup da bu müzeyi ziyaret etmeyenler Hatay ve İskenderun tarihiyle ilgili gerçekten çok önemli şeyleri görmekten vazgeçiyorlar diyebiliriz. Mesela Hatay Cumhuriyeti'nin nasıl kurulduğunu, Hatay Cumhuriyeti'nin bayrağını, bu konuyla ilgili neler yaşandığını, siyasi sürecin ne olduğunu bilemiyorlar. Ya da Birinci Dünya Savaşı sırasında İskenderun'un aslında çok önemli bir yer olduğunu, bu bölgede ajanlık faaliyetlerinin yoğun olarak sürdürüldüğünü ve bununla ilgili bir geminin batırıldığını ve o gemideki ajanların kaçtığı botu göremiyorlar. Aslında İskenderun halkı İskenderun'un önemini eğer ziyaret etmezse buradan kaçırıyor diyebiliriz yani.